Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere biz evimizde değiliz. Çünkü arkadaşlar biz orayı ofis yapacağız ve oradan taşındık o yüzden. Arkadaşlar şu an burası bizim yeni evimiz ve gayet güzel. Bugün Olivia'nın okulunun ilk günü. Çok mutluyum. Hazırsanız OLİVİA geliyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız? OLİVİA geliyor. Karşınızda OLİVİA. Merhaba arkadaşlar. Bakın nasıl olmuşum. Bence çok güzel olmuşum bacım. Nasıl olmuşum bacım. Öyle bir şey var anne. Kızım ne diyorsun? Şey böyle bak. Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda da yazın diye bağırıyor bir kadın. Tamam kızım, o zaman okulun ilk gününe hazır mısın? Evet evet hemen hemen gidelim. Hemen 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 hemen. Bu arada arkadaşlar niye babası yok? Babası şimdi işte, o yüzden. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Evet tatlım geldik, o zaman hemen girsen. Arkadaşlar şimdi ben giriyorum. Kamerayı ver, tamam. Bu arada arkadaşlar bana tablet alacaklar. Tabletim çürüdü. Evet arkadaşlar 10.000 kere yere düşürdüğü için. Hadi kızım görüşürüz o zaman. Görüşürüz anneciğim, ben gideyim. Merhaba hocam. Merhaba tatlım. Hoş geldin bakalım. Hoş bulduk. Şey arkadaşlarım nerede? Hadi geç bakalım o zaman. Hocam ben geçeyim dedim. Tamam tatlım geç o zaman sen. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, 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 merhaba. He, yine bir bebek geldi sizler gibi. <laughs> Şey senin adın ne? Benim adım mı? Ecrin Su. He, tamam. Sana da sümüksü mü demeliyiz? Uy, neyse. Öğretmen bu dersi oyun dersi yaptı. Dışarıda oynayacağız. Haberiniz olsun. Tamam olur. Şey adlarınızı öğrenebilir miyim? Şey adlarımızı arkadaşlar koyuyor. Biz koymuyoruz biliyorsun. Tamam. O zaman benim adım OLİVİA bu arada. Birbirimize çok benziyoruz. Ben bilerek böyle karakter. Evet çocuklar şimdi hadi bakalım geçin. Öğretmenimizin adı Hande. Ne? Hande Yener mi? Sallama be. Allah'ım ya. Yok yeni. Hande Yener miydi o? Neydi, bizim ünlülerle aramız yok. Hadi havuza girelim kanka gel. Ne kadar kanka olduk değil mi biz? Çok aya olduk kanka. Ha, ben burada tek güzelim ezikolar bebek olar. Anne sen daha gitmedin mi? Kızım öğretmen bekliyorum, bir şey konuşacağım. Hadi tamam anne. Annem oluyor kendisi. He tamam.
Şey hocam, beslenmesi kaç saatte oluyor? Çünkü bizim düzenli yemek saatlerimiz vardı. Biz 1,5-2,5 arası yediriyoruz çocuklarımızı. Ha, iyi, ben hemen gidiyorum gönül rahatlığıyla o zaman. Tabii siz gidebilirsiniz. Gönlünüz bizde kalsın. Tamam tamam. Hadi ben gidiyorum. Tatlı kızım, görüşürüz. Muah. Bay bay. Neyse annem. Evet çocuklar. <coughs> Hadi siz oynayın. Bir saat sonra. Tamam hadi gidelim, ben yoruldum havuzda. Evet, bir saat oldu. Şimdi bu dersimiz bittiği için sizi isterseniz içeri alalım. Anne babacılık oynayabilir miyiz hocam? İstediğinizi oynayın çocuklar. Yaramazlık yapmamak hariç. Tamam hadi gel. Kız, adın ne olacak senin? Şimdilik sana kanka diyeyim. Tamam kanka ben de. Şimdi bak, bu ya bizim evliliğimiz olsun. Biz burada yaşam, bu ya bizim komşumuzun evi, tamam. Bizim ev buna ne kadar benziyor be. Her neyse. Sonra işte bu ya bizim mutfağımız, bu ya da bizim mutfak masamız, olur mu? Olur, çok güzel olur hem de. Neyse tamam, ben anneyim şimdi. Dur, kameramı şuraya sak. Cugu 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 oyun oyun oyun. Ne kadar eğlenceli bir oyunmuş bu da. Bu kadar eğlence görmedim hayatımda. Anneciğim, ne istersin bugün benden? Anne, bana tek domates verir misin? Tabii kızım, vereyim ben sana domates. Şunu alalım, domates vereyim ben kızıma. Al bakalım. Geç sofrada oturarak ye. Tamam anne. Şimdi ben komşular. Komşular efendik. Hadi gelin bir kahve içelim. Tamam. İçelim hadi. Kahvenizi hiç beğenmedim. Çok kötüydü. Ne, o kadar kötü müydü? Hayır hayır, çok güzeldi. Bakma sen öyle, dünyanın en gıcık insanı. Neyse. Sen ona bakma, çok gıcık biriydi. Evet evet, o çok gıcıktı her zaman. Yani ona normal diyebiliriz biz. Biz dördümüz oynayalım, o dişlansın, boş verin. Tamam. Şey, sana şimdilik Efe diyelim. Oyundaki adlarınızı koyalım. Senin oyunda adın Dilek olsun. Senin adın da şey olsun. Ahmet olsun. Oyunda kadın ama şey, senin adın da ne olsa ne olsa ne olsa. Efe olsun, benim adım da Ada olsun. Tamam, oyunda olur. Şey, kızın ismi ne olacak onun? Kızın. Onun ismi de Sümüknaz olsun. Evet, çok iyi bir isim. Evet. Tamam tamam, neyse çok bağırmayalım. Öğretmen söyler sonra. Hadi bakalım Sümüknaz. Geliyor musun? Ne Sümüknaz?
Sümüknaz geliyor musun? Ne sümüknazı be, ne sallıyorsunuz siz? Neyse şunu oynayalım. Ya bir duyun be, tutmayın şunu. Est to west. Letari vay ve. Yok koy. Ey Allah'ım. Tamam. Arkadaşlar şimdi biz plan koyalım da sümüknazı almayız. Bakın gelin gelin. Ben duymayacağım, tamam mı? Ben şununla biraz oynayayım. Bakın şimdi şöyle olsun. Bir şümük şey biz yapalım. Şümük najın üstüne gelsin. Evet evet öyle olsun hadi. Est o west. Letari what west. Star star. Kanka bu şarkıları nereden öğreniyorsun? TikTok var ya kanka, yeni mi çıktı? Evet TikTok. Ama ben yeni öğrendim yani. Tamam. Şimdi ilk kim başlıyor? Ben başlayayım. Ben. Hoş. Ay. Tamam ben şimdi ben. Benim adım Ada bu arada, unutmayın. Şümük sen de unut. Ne şümüğü be, hocaya söyleyeceğim. Ne oldu şümük? Tam ben. Anam. Oh. Aa, iyi misin arkadaşım? Arkadaşım iyi misin? Ne oluyor? Canım çok acıyor. Bekle bekle, hoca zaten gereksizmiş de. Dur sana süt vereyim, ne verebilirim başka? Sen önce süt verebileyim, al. Aa, teşekkür ederim. Çok sağ ol. <laughs> Tamam. Şimdi ne yapacağız? Çocuklar banyo saati. Hadi bakalım tatlı çocuklarım. İlk ben. Çocuklar şimdi gibi hemen biz yapalım banyomuzu. Öyle. Arkadaşlar ay. Biz banyomuzu yapıp geliyoruz, sonra uyuyacağız. Bye. Evet arkadaşlar şimdi öğretmenimiz bize masal okuyacak. Evet çocuklar hepiniz yattınız, yıkandınız, rahatladınız mı? Evet şimdi iki kitabımız var bugün. Dino ve Sarı Papağan diyelim. <laughs> Sarı değil, kahverengi olsun. Kahve, evet oylama yapın bakalım çocuklar. Ben kahverengi papağan diyorum. Bu arada ben şümükler diyorum. Şümükler dedim. <laughs> Neyse. İşte bir şey diyoruz. Şümükler yine demişti. Ben Dino diyeceğim. Tamam biz de kahverengi kuş diyoruz. Evet o zaman kahverengi kuşu okuyoruz.
Bir varmış, bir yokmuş. Evet, hepsi uyudu. Uyandıkları zaman ben onları hemen ailelerine vereyim. Sabah mı olmuş? Kız daha yeni uyandık ya. 2 saat uyuduk halde üstümüzde söyleyelim. Evet, aileleriniz gel çocuklar, hemen gidin bakalım. Tamam tamam tamam, hemen koşun koşun koşun. Hoca orada kaldı. Tamam, ben geliyorum, sıkıntı değil. Tatlı kızım gel bakalım. Anneciğim görüşürüz kanka, görüşürüz. Ne yapıyorsun? İyiyim, görüşürüz hocam. Görüşürüz. İyiyim anne, işte okulumun ilk günü çok güzeldi gerçekten kızım. Evet, çok güzeldi. Arkadaşlar, eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Bay bay.